Çıktı bu Somali ziyaretinde, hastanede yapmış olduğum ziyarette meseleyi anlamadan, bilmeden oradaki dağıtmakta olduğum hediyeleri, çocuklara dağıttığım hediyelerin ne olduğunu bilmeden yalan yanlış bir ifadeyle Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanına bir saygısızlık yaptı ve bu saygısızlığın sonunda da yine rezil oldu. Kardeşlerim, kılavuzu karga olanın biliyorsunuz, ben söylememe gerek yok. Kardeşlerim, biz çocuklara bir boyama kitapçığı dağıtıyoruz. O bunu anlamıyor, anlamak istemiyor. Ona bu aklı verenler kimlerse onu bu yanlışların içerisine sokuyorlar. Hep siyasetteki bugüne kadar kullandığı argümanlar böyle çirkin oldu. Montaja dayalı oldu. Hep böyle yalan yanlış haberlere dayalı oldu. Hadi onlar şuursuz, onlar edepsiz. Ama ana muhalefet partisinin genel başkanı da bu montajı gerçek sanarak almış getirmiş, mecliste grup kürsüsünde bu edep dışı, ahlak dışı montajı kullanıyor. Sonuçta ne oldu? Kendisi küçüldü. Kendisi küçük düştü. Türkiye'ye de dünyaya da bir kez daha rezil oldu. Hatırlarsanız daha önce de bizim ziyaretimizin ardından 2011'de Somali'ye gittiğimde ne demişti? Ben de gideceğim. Sonra ne oldu? Kenya'ya gitti, oradan döndü geldi. Ya bunların işi montaj, montaj. Bunlar montajdan başka, şantajdan başka, şantaja alet olmaktan, şantaja boyun eğmekten başka bir şey bilmez. Bunların kılavuzu paralel yapı. Paralel yapıyla el ele, kol kola şimdi montaj sanatını öğrendiler, bunu uyguluyorlar.